Herkese merhaba dostlar. Videoyu normalde çektim. Yine giriş kısmını çekmeyi unutmuşuz. İyi seyirler diliyorum. Akşam FT'sine girdik hemen. Magel'e girebildik. Price girmedi maalesef. Hızlıca mavimizi alıp JR'mize geçelim bak. Mavimizi aldık, hemen JR'ye koş. Akşam JR'sinden herkese merhaba. Abim eskide, ben S1'deyim. Hızlıca winleri almaya çalışacağız. Şöyle iki tane varıyorumuz var. Varıyorlar 81 level. Bir tık o kötü. Onun haricinde parti güzel gibi. İnşallah bir DB'miz, bir buffer'ımız vardır. Daha hiçbir şey yazmadılar. O yüzden hemen başlıyoruz. Sonuçları göstereyim. 27 dakikada Deva'ya doğru koşuyoruz. Abim de şu an 3. odada. Bakalım fena değiliz gibi. İnşallah kazanabiliriz. Sonucu göster. Orada şöyle karşı 5-5 geldi. Şöyle bir staff manyağı yaptık. 9-3 öndeyiz ama bakalım kazanabileceğiz mi? Abim de şu an 11'e 6 önde ama bakalım PK'dalar inşallah kazanabilir onlar da. Şöyle hemen Price'ın üstündeki itemları da alalım. Şöyle 4 tane silver gem. Bunları da yerine koyalım. Farm'a geçelim. Evet, her zamanki gibi farmımıza av farmıyla devam ediyoruz. Hızlıca başlayalım. Bakalım sonuçları göstereyim ilk bir saat. İlk drop'umuzu aldık. Saatimiz şöyle 14 geçiyor. 14 dakikada bir fragment almış olduk. Bakalım, umuyorum devamı gelir. Fragment drop'umuz daha geldi. 27 geçiyor. İkinci fragmentimiz bu. Devam. Şöyle üçüncü fragmentimiz de geldi. Ah, atamadık. Attık. Üçüncü fragmentimiz geldi. Saati gösterdik mi? 36 geçiyor. Gayet güzel. Bu sıra bizi üzmüyor. Off. Devam ediyoruz. Bu arada an itibariyle ilk saatimizi bitirdik. Şöyle 3 tane fragmentimiz var. Bir tane de Price'ın üstünde var. Bir baskın geldi. Ton attım. Hemen tekrar koşuyorum. Farm sonunda görüşürüz. Gece FT'mize de girmeyi başardık. Hemen yine Klan Parti'deyiz. Mavimizi alıp hızlıca sahura geçmeye çalışacağız. Yine sonucu aktarırım. Şöyle şeytanı da düşürdük. Mavimizi aldık. Hemen ton atalım. Hemen sahura geçelim. Şöyle aslında şelleri kırıyordum. Allah'a şükür ya sonunda. Oha! <laughs> Beşli deko aldık. 4 tane şelimiz vardı. Şurada hatta VIP açmıştım. Görmüşsünüzdür oradan. FT'den sonra dedim ki sahura geçmeden şunları bir kırayım. 5 tane <laughs> decoration jewel aldık. Bu da muhteşem oldu ama çok uzun zamandır alamıyorduk ya. Ben bayağıdır hani biriken şelleri falan kırdırıyorum. Hiçbir şey atmıyordu açıkçası. Ya şunlar da 50-60K ediyor ama böyle zaten banka vesaire yeteri kadar dolu. Çok tilt oluyorum. Hemen sahura kaçalım artık. Bu da muhteşem oldu deko.
FT'den sonra sonra gittik. Sonradan geldim. Şöyle slot boştu. Daha doğrusu kadın arkadaşım sağ olsun. O başka bir şeyle uğraşıyormuş. Slotu bana saldı. Şöyle slota giriyorum hemen. Bakalım güzelce farmımızı atalım. Ne kadar drop alacağız. Zaten bundan önceki farm çok verimli geçmemişti açıkçası. Gerçi kötü de değildi ya. Fena değildi diyelim. Hemen price'ımızı da başlattık. Atağa verelim. Şöyle ilk drop'umuz geldi. Biraz geç geldi aslında. 26 dakikada bir tane bus alabildik. Devam ediyorum. Magi Chamber'ları saymıyorum tabi. Şöyle ikinci busumuz da geldi. 45 dakikadır dönüyoruz. Bir tane henüz fragmentimiz, bir tane de busumuz var. Onun haricinde hiçbir şeyimiz yok maalesef. Devam ediyorum. Şöyle ilk fragmentimiz geldi. Bu arada ben az önce bir tane fragment, bir tane bus geldi demiştim ama iki tane bus, bir tane fragmentimiz oldu. İlk saatimizin bitmesine de 8 dakika var. Devam ediyoruz bakalım. En azından şeyden daha iyi mi? Yo, orada 4 tane fragment mi almıştık? Tam hatırlamıyorum. Bakalım slot, diğer slottaki arkadaşlar da geçen haftalarda biliyorsunuz droplarda bir düşme olmuştu. Bahsetmiştim size. Bütün serverda droplar düşük diye. Yine aynı şey söz konusu olabilir belki. Yani birkaç kişi PM attı yine geçen haftaki gibi oldu gibisinden. Şöyle yanağımı kaşırken mouse'u bıraktık. Yani bakalım inşallah öyle değildir. Güzel droplar alabiliriz sabaha kadar. Dönüyorum şimdilik. Gelecek droplarda da açarım kaydı. Evet, ilk saatimizin sonuna geldik. Hemen şöyle trade'den alıyorum çarın üstünden. Bir tane buz, bir tane fragment, bir tane de chitin gelmiş. İki tane de Magi Chamber gelmiş. Onları da atalım. Kabul ettik. İlk saatimizin sonucunda iki buz, bir fragment oldu. Şu chitini de hemen şuraya fırlatalım. Devam ediyorum. İkinci saatin ilk drop'u da geldi bu arada. Şöyle 7 dakikada bir tane daha buz almış olduk. İkinci saati komple göstermem. İkinci saat bitince derim ki ikinci saatte bu kadar kastık diye bilginiz olsun. Ben burada devam edeceğim gibi görünüyor. Darlama bitmedi herhalde. Çünkü slot sahibi, slotu dönen arkadaş gelmedi yani. Hemen devam ediyorum. Bu arada 2 saatimiz doldu. Gözle görülür şekilde bu arada dropta ve droplarda düşme var. Artık sanıyorum yani eliyle açıp kapatıyorlar drop'u diye düşünüyorum şahsen, bilmiyorum. Ya bu kadar çünkü fark olamaz. 2 saatte 7.5 11 mi? Şuradan da 6 M gelse 10 yine fena değil tabi de normalde bu slotun ederi bu değil yani. Şöyle 20 tane daha atıyorum. Zaten bunların tamamını bugün kastık.
Artık salıyorum. 2 saat daha çektik. Muhtemelen bu videoyu yarınla birleştiririm. Bugün sadece off çektik çünkü. Farklı birkaç tane daha slot eklemesi yaparım. Şimdi JR'ye geçelim. JR'den sonra görüşürüz. Evet, savaş yerimize giriş yaptık. Kardeşim bugün yok maalesef. Ya maalesef derken uyuyor çocuk yani, kaldırmadım ben de. Rahatsız olmasın diye. Böyle arkadaşa atalım. Jonathan sağlam bir asisimiz var. Bu arkadaş da yine MD'si 9 falan. Bu da sağlam sayılır. Şöyle geri kalanımız Okçuyuz. Jonathan zaten en sağlamımız dediğim gibi. Bu arkadaş Paladin. Onun haricinde bir tane de magimiz var. Magimizin olması çok önemli. En azından şuradan geçerken bile magenin atmış olduğu escape sizi en az 5-6 saniye öne götürüyor. O yüzden bakalım güzel bir PK geçireceğiz diye düşünüyorum. İnşallah bir tanesi DB'dir Price'ların ama herhangi bir şey yazmadılar. Hel de atmıyorlar. Aynen. Tamam. Bakalım inşallah bunu da win yapabilirsek bizim için çok güzel olacak. Sonucu gösteririm artık. Tekmage'ye göre güzel bir sürede geldik aslında. 27-15 civarında Deva'ya doğru koşuyoruz. <clears throat> Çok pardon. Aynen. Diğer arkadaşın itemları daha düşüktür muhtemelen. Ama Tekmage ile Deva bir tık zor olabilir diyeceğim de iki tane de şeyimiz var. STR Price'ımız. Onlar da atak verirse atak eksiğini muhtemelen kapatırız. Arkadaşımız buklamaya başladı. Biz de atak veriyoruz. Sıra kimde inanın bilmiyorum. O yüzden ama karşının geleceğini düşünüyorum şu an. Bilmiyorum. Muhtemelen PK'ya kalacağız. PK'ya kalırsak orayı da açarım. Evet, düşündüğüm gibi oldu. Karşı geliyor yavaş yavaş. Karşı çok sağlam değil gibi duruyor ama şimdi tabii dış görünüşe göre yargılamamak lazım. Jonathan var. Sağlam bir asas kendisini. CZ'den kendisinden <laughs> demeç yediğim kadar biliyorum. Ama tek başına girmese daha iyi. Aynen. Şöyle şuradaki mageye bir yoklayalım bakalım. Şöyle biraz canını açıp 80 atmaya çalışacağım. Birleme var mı? Ha, var. Tuttum arkadaşı. Öldü. Çok güzel. Bir Price'da oynayalım biz. Hatta şunu oynayalım. Hadi. Hadi öldü. Güzel. Hemen diğerine dönüyorum. SC aldılar. Bizden nasıl düştü? Üçlü beşlinin arasında kaldı arkadaş muhtemelen ama karşıyı çok kolay yeneceğiz gibi duruyor. Ve heyecanlı dakikalar olursa tekrar açarım kaydı. Şöyle içlerinde bir tane sağlam asas varmış bu arada. Yine fark ettim. Beni hedef alıyorlar. Hemen küremizi alalım. Bir küre daha atacağım. Küremizi aldık. Şunu atalım. Şu arkadaşı oynamamız lazım. Birli yerine. DB çünkü. Şu arkadaşın elini kaldırtmazsak kazanabiliriz. Bunlar da bizi oynuyor.
Yani DB'ye oynamamız lazım. DB oynayalım yazalım. Şu arkadaşı oynatmamamız lazım. Heh, işte yani okçunun da en kötü yanı şu. Bakın bitti yani. Devanın içine girdiği anda 72 vursanız bile hiçbir alta yaramıyor. Neyse devaya öldük. Skor vermedik. Dediğim gibi karşıda bir DB bir tane daha asas var ama ya bizim partiyi yenme şansları ihtimal dahilinde değil. Çünkü yani 8 vs 2 atma şansları yok. O yüzden kazandık diyebilirim. Çok fazla da uzatmayayım, sıkmayayım. İki günü birleştireceğim zaten. O yüzden direkt sonucu göstereyim. Şöyle hemen göstereyim, kaybolmamıştır. Silver Gem aldık. Uzun bir beklemenin ardından biraz sıkıcıydı ama 4 tane Silver Gem, bir tane de Green Gem ekledik. Şimdi bosslar için klandan arkadaşları bekliyorum. Saati bekliyoruz. Bosslarında drop alırsam tekrar açarım kaydı. Vallahi bir tane daha cleric örnek aldık. Yakında artı 3'e doğru gidiyoruz ya. Ne kadar yapıyor? Yine tabi şey parası. 11.750. TPSC parası ya bildiğiniz. Neyse koşturalım bakalım. Karusları Iron Belt attı burada yine. ASG'ler boş. İhtimal yok. Ha, RFR falan gitmiştir. Talos, Talos, Talos bakıyoruz şimdi. Evet, bugün şu Mortar PC artık yapalım istedim. İlkini çıkartmak için bir tane özür dilerim. Buradan da bir tane şundan atıyorsunuz. 10 tane de Spell Stone Powder atıyorsunuz. İkinciyi yapmak için bunu 15 tane. Okey diyorsunuz. %1 atak veriyor. Silver Bar istiyor muydu? Onu pek hatırlamıyorum ama bir barsız deneyelim. Gönderdik. İstiyormuş. Yani bize ortalama sanıyorum şu anda 1M'den saysak 35, 45, 55, 55 M'ye Mortar Piece'siz tekabül ediyor. Ama yani ömür boyu kalacağı için yararlı bir item diyebilirim. Hemen şunu da alalım. Görüntüsünü de göstereceğim birazdan. 2'nin görüntüsü bu. Ama değişmiyor sanırım bu. Yani 3. seviye ile 2. seviyenin görüntüsü birebir aynı olması lazım. Hemen bunu da yapalım. Bir bundan, bir bundan, bir tane bundan, 20 tane bundan gönderdik. %3 atak. Monster atak. Yani yaratıklara daha çok vuruyorsunuz. Bunu da yapmış olduk. Uzun farmlarda işinize yarayacaktır. Yapmadıysanız eğer. BDV'lerden ve Kaos'lardan 15'er tane alabiliyorsunuz. FT'ler de vermiyordu yanlış hatırlamıyorsam ama. Aynen vermiyor. Sadece BDV ve Kaos'tan veriyor bildiğim kadarıyla 15'er tane. Bir de CZ'de adam kestikçe ve CZ'de kendi levelinize uygun yaratıklar kestikçe şu token'dan kasıyorsunuz. 150 tane olduğunda hemen şuradan bir tane mortar piece alabiliyorsunuz. Bunları direkt satışta yapabiliyorsunuz bunlar için. Bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Şöyle 25 bin civarından satılıyor gördüğünüz gibi. Buyları var mı ona da bakalım. Buyları yok. Ben 20 M'den bir tanesini aldım, bilginiz olsun. Aslında beklesem kendim yaparmışım ama daha fazla beklemek istemedim. Artık bunu kullanırız. Gayet güzel olur farmlarda.
Arkadaşlar Draki'ye girdim. Enno arkadaşımız videoyu izleyen arkadaşlar selam söyledi. İyi dilekleri için teşekkür ederim kendisine. Şu an Draki'nin ikinci hakkındayım. Herhangi bir drop gelme. Ha gelmiş lan. Bir tane VB gelmiş. Neyse böyle devam ediyorum. Görüşürüz.
Akşam FT'mize bu arada girmeye başardık.
Şimdi Almışım fiyatı arttı oğlum, 8 lira oldu.
Şöyle şeytanımızı kesiyoruz. Bakalım maviyi alabilecek miyiz?
Ya ne 8 lira bırakın ya. Yani Baba mavi pompaçı devamçı.
Gayet güzel. Hemen bunu da yerine fırlatalım. Felo'ya geçeceğiz galiba. Emin değilim. Ondan sonra JR yaparız.
CZ gelin de para toplarız sonra. Ya da geçin CZ toplarız.
JR'de tekrar görüşürüz. Akşam JR'sinden herkese merhaba tekrar. Partimizde bir tane DB'miz varmış. Sağlam bir tane asasımız, bir tane warrior'umuz var. Bayağı bir sağlam ikisi. DB price'ımız da sağlam. İnşallah şu arkadaş buffer'dır. Bakalım kolay bir JR olacak gibime geliyor. Koşturalım hemen oynayalım. Güzel PK'ları geçirirsek gösteririm. Dakikalar buktu ama şöyle 56 geçe, yani 50 geçe girdik. 6 dakikada devaya doğru koşmaya başladık. Karşıda gelmemiştir %99. Arkadaş hemen buklamaya başladı. Biz de hatamızı verelim. Karşıyı görememe ihtimalimiz de var bu arada. Çok hızlı geldik çünkü. Bakalım. İnşallah iki çarla da yine kazanabiliriz. Devam ediyoruz. Sıra bizde değil muhtemelen bu arada. Yine çıkışta gösteririm. Burada söylediğim gibi karşıyı görmeden kazanmayı başardık. Bir mavi gem, 4 tane de silver gemimiz gelecek. Bakalım. Price'dan da yine kazanırsak oradan da alırken gösteririm. Şöyle Price'ımı oyuna soktum. Hemen trade'imizi de atalım. Price'da da kazanmayı başardık. Niye bozuluyor? Ha, şu yazı çıkınca değil mi? Doğru. Hemen kabul edelim. 4 tane silver gem. Bir tane green gem de bu çardan alıyoruz. Kabul ettik. Hemen bunları da yerine fırlatalım. Farm'a av farmıyla başlıyoruz. Hemen şunları da üstümüze çekelim. Başka şunlar da var. Tamam. Bu arada %3'ü de dün yapmıştık. Onu da taktık. Artık farmı onunla atacağız. Daha da hızlanacaktır. Hemen başlıyorum. İlk drop'umuz geldi, busumuz. Başlayalı 8 dakika oldu. Saati de göstereyim hatta. Şöyle saat 14 geçiyor. Yani 6 geçe gelmişiz 11'e. Devam ediyorum.
İlk Fragment of Rage drop'umuz da geldi.
Yani bot Aslında planlar iyi.
Şöyle saat 12 18 dakika olmuş başlayalı.
Şimdi botta adamlar gittiği zaman mesela 2 saat yoklar abi.
Devam ediyorum.
Git Bora
Bir busumuz daha geldi. Saatimiz şöyle 11'e 46 geçiyor.
adam
Devam ediyorum. Bir fragmentimiz daha geliyor. Hemen üstümüze.
onlar Erdoğan'ın şeyi.
Şöyle ilk saatin bitmesine 12 dakika kaldı. Devam ediyorum.
Abim bot açmış.
Şöyle artık sonuncu drop'umuzu da aldık. Yani totalde bir saatte ne geldi? 3 tane fragment, 2 tane busumuz var. Gayet güzeldi. Hemen ikinci saate şu bitsin. Başlayayım. Daha büyük ihtimal drop çıkmaz. Artık farm sonunda görüşürüz diyelim. Şöyle son AF'umuzu da birlikte keselim. Hadi artık. Hemen price'ımızı trade atalım. Bugünün AF videosunu da bitirelim burada. Hızlıca FT'ye geçeceğiz. Muhtemelen FT'den sonra tabi her zamanki gibi iftara gideriz. İftardan sonra da yerimiz var mı ya? İftardan sonra da şunu komple oraya yıksak. İftar diyorum, özür dilerim ya. Sahura gideriz. Sahurdan sonra Evil yapabiliriz. Boş slot bakabiliriz. Adream'e geçebiliriz. Herhangi bir şey yaparız yine. Bir tane MS, bir tane de IB geldi. Glaive ve çitin vesaire geldi. 3 tane buz, 5 tane de fragment kasmışız. Drop yeterli mi? Magi Chamber'la falan sanıyorum. Magi Chamber aldık mı? Almamışız. Magi Chamber'la yeterli düzeye geliyor aslında. Hemen Price'ın üstündeki Magi Chamber'ları da alalım. Şöyle 13 tane varmış. Kabul ettim. Bundan da ettik. 30 tane de Magi Chamber daha eklemiş olduk. Tamamdır. Hemen itemları aktarıp FT'ye geçiyoruz. İnşallah giriş yapabiliriz bakalım. Sabah jeresinden herkese merhaba dostlar. Akşam özür dilerim, gece FT'ye giremedik. FT'den sonra da bir tık yorgun hissettim. Sahuru falan yaptım. İçim geçmiş vallahi, uyuyakalmışım. Sabah jeresine tekrar alarm kurmuştum, kalktık. Abim de destek verecek bana. Bakalım yine iki çarla da kazanmaya çalışacağız. Elimizden geleni yapalım. İçeride ve zaten kapanışta tekrar kaydı açarım. Jeremize giriş yaptık. Hızlıca koşturuyoruz. Partimize bakalım. Save atmayı unuttuk tabi. Hemen şöyle göndereyim seviyeleri. Tek asas mıyım? Bu güzel bir şey. Bayağı bir magemiz var ama maalesef price'ımız yok. Tam güzel diyordum ki yeni gördüm. 4 mage 2 varıyor. Şu arkadaşı göremedim ama valla price'sız olması dışında bir sıkıntı yok. Arkadaşımız daha sasmış. Ya iki tane düzgün price'ımız olsa şu an çok rahat win diyebilirdim bu parti için. Ama ne yazık ki şu yeni sistemin böyle saçmalıkları var işte. Erken tıklamama rağmen price'sız partiye denk geldik. Allah sıkıntı. İnşallah Devaya kadar gidebiliriz. İnşallah karşının da price'ı yoktur. Öyle diyeyim. Normalde çünkü sistem onu ayarlaması lazım ama neyse, çok fazla gevezelik yapmayayım. Sonucu aktarım. Bizim price'ımız yok ama karşının da price'ı yok. Çok güzel oldu bu bizim için. Karşıdaki arkadaşların çok fazla itemi de yok gördüğünüz gibi. Şöyle genelde yani ezik demek istemiyorum ama itemsizler. Öyle söyleyeyim. Şu arkadaşta bir tek herhalde şey var. Mythril set falan. Ama hiçbir şey yapamazlar bize. Yani açıkçası hemen şu arkadaşı örneğin 80'e bir gönderelim. Tek yemez tabii de. Şöyle yavaş yavaş keselim diyeceğim de mageleri var. Çekerler yukarı. Büyük ihtimal yakına çekmek için düşmem ya, minor atmıyor. Her neyse. Yakına çekip hani yukarıdan atak yaptıracak arkadaşlarına.
Ay kazandık ama.
Tek yedi. Ya dediğim gibi %99 kazandık. Abim de bu arada devayı kestiler. Bir tane Black Gem, 4 tane de Silver Gem oradan gelecek. Muhteşem oldu. Yine 2 tanesini de kazanmış olduk. Allah bereket versin diyelim. Sonucu aktaralım. Zaten PK vesaire dönmez burada. Evet, muhteşem oldu. İki çarla da kazandık. Hemen price'ımı da getireyim. Onun üstündekileri de alalım. Etkinliklerden güzel kastık diyeceğim ama yani FT'de girebilseydik çok iyi olacaktı ya bizim için. Nerede benim çarım? Ben 2'deyim galiba. Aynen. Hemen trade'imizi atıyoruz. Şöyle 4 tane silver gem. Bir tane de black gem aldık. Alt hem de üstünden nakit alalım. Şöyle kabul ettik. Bununla da kabul ettik. 8 tane. 2 tane. 1 tane. Yani buradan 2 tane aldım ben bu arada. Kırdırdım, bilginiz olsun. Raptor çıktı. Raptor'u eklesem mi eklemesem mi günlük kazancağı emin değilim. Oranın videosu çünkü bozuk çıkmış. Hatta 2 tane de fragment kırdırdım. Açıkçası bilmiyorum. Eklemeli miyiz, eklemeli mi, eklememeli miyiz? Emin değilim. Neyse ona karar veririz. 2 günde 28 tane Silver Gem kastık. Yani bu neye tekabül eder? Sanıyorum bir tane falan kaçırdık ya. Emin değilim ama gayet güzel oldu yani. Bu ara şansımız güzel gidiyor. Bakalım şimdi boss turunu bekliyorum. Boss turunda görüşürüz. Dostlarım biliyorum normalde farm atarım demiştim ama şöyle bir saati kontrol ettim.
Hem CZ görevlerini hem de farm atmaya vakit yoktu. Ben de o yüzden CZ görevlerini daha değerli gördüm. Hemen şuradaki dandik itemlardan başlayacağım basmaya. Sonra şunları basacağım. Artı 5 artı 6 olursa bunlar, o zaman kaydı açarım. Hızlıca ben şunları basayım. Sonrasında bunları basarız. Raptor'a basmayacağım. Şu ikisini basabiliriz ama. VV'yi de basmayız muhtemelen. Hemen şunları halledeyim geleyim ben. Evet, artı 5'e kadar ulaşan item sayımız 6 oldu. Hemen şu glevlerden başlayalım. Artı 6. Ironic satalım bir tane. Yaktık galiba. Hemen MD sallayacağım arkasına. Şöyle ikinci artı 6'mız. Bir glev daha sallayalım. Bu da geçti. Bunu da gönderdik. Bu yaktık. Bunu yaktık maalesef. Şunu da alırsak güzel olur. Bunu da gönderdik. Bu da geldi, güzel. Bunların artı 7'sini şunları basarken basacağım. Yakmalık olarak düşüneceğim yani bunları. 7'ye geçerse de bizim giderlerimizi, kağıt masraflarını falan karşılamış olurlar. Bir tane daha şundan alacağız. Şunları üstüme alayım. Şuradan bir tane daha alalım. Hemen şuradan upgrade school diyelim. Şöyle yakınmış, güzel. 4 tane aldım. Koşturalım. Artı 3 olursa devam edeceğiz. Olmazsa yapacak bir şey yok. Biraz da boost takviyesi yapacağız muhtemelen. Hemen şunu artı 2 atmakla başlıyorum. Artı 2. Artı 3 olacak mı? Yaktık. Bakalım. Umuyorum bu gelir. Bu da yandı galiba. Yapacak bir şey yok. Bunlardan devam edeceğiz o zaman. Bunlar 2 tane diye direkt bunu göndereceğim. Yandı. MD gönderiyorum. MD geçti, güzel. Ironix'i göndereceğim. Bu da geldi gibi hissediyorum. Bakalım. Çok güzel. Bu da 9'dadır diye tahmin edelim. Artı 8'e göndermeyeceğim bunları bu arada. Dediğim gibi yakmalık masrafı vesaire. Bu da geçerse muhteşem olur. <laughs> Oh, süper. Gayet güzel ya. Ne kadar yapıyorlar hemen bakalım. Glaive. Bunlardan gelir yazmadığım için direkt gelir yazıyorum. Bilginiz olsun. Sadece kağıt masraflarını falan düşeriz. Glaive 9 M diyelim. Iron Crossbow. Artı 7. 25 mi? İhtimal yok. Ha, bu arkadaş bir şeyi tuhaf yapmış. Bu da 9M. Bu da güzel. M'de ne kadar?
Artı 7. Bu da 11 mi? O çok iyi ya. 18. 30 M'ye yakın neredeyse para kasmış olduk. Ve giderimiz maksimum herhalde 4-5 M falandır. Çok iyi oldu bu. Hemen bunları da yerine kaldıralım. Boost harcamamış olduk. Normalde dediğim gibi biliyorum farm atacağım dedim ama video çok uzun oluyor. Hem de yeterli süremiz yok. O yüzden bugün bu video muhtemelen full Aof Farm olarak gelecek. Yapacak bir şey yok. Etkinlik ve Aof Farm'ı yaptık. Ben zaten ne yaparsam onu gösteriyorum. Şu sıra video gerçekten çekmekte zorlanıyoruz. Ama çok yakında emin olun. Farklı bir şeyle geleceğim karşınıza. Bu belki server değişikliği olabilir. Başka bir çara geçiş olabilir. O yüzden onun hakkında da çalışmalar yapıyoruz. 2-3 video sonra görüşürüz. Diyeceğim yani o 2-3 videoyu alacaktır muhtemelen ona geçmem. Herhangi bir şey söylemiyorum. Yeni server olabilir, yeni karakter olabilir, başka job olabilir. Bunlardan birini tercih edeceğiz çünkü artık okçuyla gerçekten farm atılacak slot kalmadı. Bu kadar. Hemen kapanışa geçelim. Şunu da göstereyim, saniyelik 3 tane olmuş. Oraya bir tane daha mavi kutu ekleyeceğim. 4'te olacak totalde, bilginiz olsun. Her zamanki gibi video kapanışımızı yapmak için de S3 Maradona geldik. Gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarını şöyle yukarıda biriktirdim. Totalde 255 M gibi bir tutar farmlamışız. Neyin nereden geldiğini merak eden arkadaşlar listeden bakabilirler. 2 gün için güzel bir kazanç diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.